Arkadaşlar merhaba. Hizmet alımı ihalesi yapacağız. Bakım onarım hizmeti alımı. Son dönemlerde okullara bu tarz ödenekler gönderiliyor. Bu temizlik hizmeti alımı olabilir. Okul taşınması, mal yük taşınması hizmeti olabilir. Bakım onarım, jeneratörün bakımı onarımı, asansörün bakımı onarımı olabilir. Küçük onarımlar olabilir. Bunlar için hizmet alımı ödeneği gönderiliyor. Bunları nasıl yapacağız? Sisteme gerçekleştirme görevlisi olarak giriyoruz arkadaşlar. Harcama işlemleri diyorum. Şimdi yukarı alayım. Harcama ekle diyorum. Buradan Merkezi Yönetim, Milli Eğitim Bakanlığı, işin adı. Ben sıra tamiratı, sıra bakım onarımı yaptırdım. Sıra bakım onarım işi diyorum. Şunu kopyaladım. Hepsine aynısını yapıyorum arkadaşlar. Buradan mal ve hizmet alımı. Şimdiye kadar mal alımını seçiyorduk hep. Bu kez hizmet alımını seçeceğiz. Program türümüz temel eğitim, liseler orta eğitim, orta öğretimi seçecektir. Okul öncesi eğitim ve ilköğretim, ilköğretim, ilköğretim. Ekle diyorum. Şuradan benim sistemde param var, bakın 35.000 lira. Bunu buldum. Bakın 35.000 lira ödeneğimizin geldiği kalemi buradan bulacağız. 3'e 7'den gelmiş bana 35.000 lira. 40 kuruş, 40 kuruş önceden kalan bir ödeneğim varmış. 35.000 lira ödeneğim var. Bakın şurada 4 bölüm var arkadaşlar. Bunu gireceğiz. Şunu da söyleyeyim. Bu hizmet alımı olduğu için, bir mal, malzeme alımı olmadığı için TKYS'ye giriş yapmıyoruz. Taşınırda bizim işimiz yok bu ihalede. Direkt MYSV2'den işlemimizi yapıyoruz. Yaklaşık maliyet hesap cetveline geldik. Tıklıyorum, açılıyor. Yaklaşık maliyet ekle manuel diyor arkadaşlar. Buraya ürün adı, onarımı. Faturamı açayım ben bir. Faturama bakayım. Öğrenci sıralarının tamiratı zımparalanması 305 adetmiş arkadaşlar. Miktar 305 adet. Şimdi buraya teklif verenlerin bilgilerini gireceğiz. 3 tane teklif almışım. 3 yer açıyorum. En az 3 tane teklif arkadaşlar. Bu 5, 10 da olabilir. 3 teklif alıyoruz. Şuraya ben teklif verenlerin vergi numaralarını giriyorum.
Hepsini gireyim, öyle hizmet, öyle devam edelim. İkinci teklifi verenin bilgilerini giriyorum. Bunu giriyorum arkadaşlar. Bunu da açıyorum. Daha sonra üçüncü teklifi veren firmamız. Bunları tekliflerin üzerinde arkadaşlar vardır. Şöyle bakın, şurada kaşeleri var. Şurada vergi daireleri var. Buradan bakıp yazabilirsiniz. Bunu da yazıyorum. Şimdi arkadaşlar buradan tekliflerimize geliyoruz. Birinci teklifi veren firma birim fiyat 95, toplam fiyat 28.975 TL. 28.975 TL. Buraya birim fiyatı yazdım 95 TL. 28.975 kendisi çıktı. Bakın şuradaki 305 ile 95'i kendisi çarptı. İkinci firma ne kadar teklif vermiş? 100 TL. Üçüncü firma 105 TL. Şuraya 100 yazıyorum. Şuraya 105 yazıyorum. Toplam yaklaşık tutarlar buraya eklendi. Bakın minimum tutar, maksimum tutar, ortalama tutar buraya eklendi. Şimdi arkadaşlar bu ikinci bölümümde hazırladım. Üçüncü bölüm harcama bilgilerine gidiyorum arkadaşlar. Hukuki dayanağımız 4734 sayılı kanunun 22D maddesi. Gerçekleştirme usulü doğrudan temin 22D. Gerekçe ihtiyaç yazıyorum. Başlangıç tarihini arkadaşlar faturadan 10 gün öncesine en az yazabilirsiniz. 20'siymiş. Ben 20'siymiş. 8'i yazayım. Şurada 20'si yazayım. 13 günlük bir süre vermiş olduk. Bunlar çok da önemli değil. Harcamada görevli kişiler. Bunu da doldurmamıza gerek yok. Üçüncü bölümde yazdım. Ona eklenecek belgeleri şimdi eklemeye gerek yok. Harcama ekle diyorum. Bakın harcama eklendi. Açılan sayfada sorgula dedim. Bakın burada hizmet alımı oluşturuldu. Tıklıyorum. İşlemler harcama yetkilisi onayına gönder diyor. Şimdi arkadaşlar ben bakın harcama yetkilisi onayına göndermiştir. Harcama yetkilisi olarak sisteme giriyorum arkadaşlar. Harcama işlemleri sorgula. Ben sayfa değiştirdim şu an, siz fark etmemiş olabilirsiniz. Sıra bakım ve onarım işi tıklıyorum. Bakın buraya gelmiş 30.500 lira yaklaşık maliyet. İşlemler buradan Onayla diyorum. Harcama yetkilisi olarak onayla diyorum. Harcama yetkilisi onayladı. Tekrar buradan ben gerçekleştirme görevlisi olarak sisteme giriyorum arkadaşlar. Bakın sorgula dedim. Harcama işlemlerinde sorgula dedim. Hizmet alımı onaylandı. Tıklıyorum. İşlemler, ödeme talebi oluştur. E-belge seçmeden ödeme talebi oluştur diyorum. Evet. Şimdi ödeme işlemlerine geldim. Ödeme talebi işlemleri sorgula. Bakın burada sıra bakım onarım işi tıklıyorum ve ödeme emri oluştur diyorum. Burada daha önce dediğim gibi TKYS'de mal alımı yapmadığımız için taşınır işlem fişimiz yok. Onu ilişkilendirmeyi yapmıyoruz. Ödeme yöntemi. Hazine üzerinden yurt dışı hesabı ödeme. Buralar dolu geldi görüyorsunuz. Sadece şurayı seçtim. Bu bölümü kapatıyorum. Bakın 3 bölüm var. Ödeme emri detay. Şimdi hak sahibi bilgileri, yani ihaleyi alan kişinin bilgileri bu faturanın üzerinde yazar. Ekle diyorum şuraya. Şuraya vergi kimlik numarasını yazıyorum. Sonunda başında boşluk olmayacak, dikkat edin. Sorgula diyorum. IBAN. Arkadaşlar IBAN, şuna dikkat edin. Faturanın üzerinde olmalı IBAN bilgisi. Eğer faturanın üzerinde IBAN bilgisi yok ise firmadan bir dilekçe almanız lazım. Şu tarihli, şu numaralı faturamın ödemesinin şu IBAN numarasında yapılması şeklinde. Bunu almazsanız ve faturada da yazmıyorsa mal müdürlüğü bunu ödemez. Şimdi arkadaşlar bakın şurada ödenmesi gereken tutar var. Buraya bakın bir şey yazamıyorum. Buraya yazılmaz zaten. Ben işlem yaptıkça burası dolacak kendiliğinden. Ödeme kalemini seçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan ödeme kalem türünden bana gelen ödeneğin, yani şuradan bakın 35.000 lira karşısında 370307'den ödeneğin karşılığını bulmam lazım. Bu biraz zor olacak. Ben videoyu durdurdum. Çok aradım. Bakın aslında bizim sıra bakımı ve onarımı, bakımı diyorum. Bakım dedim. Buradan büro malzeme, büro bakım ve onarım giderleri, hizmet binası bakım onarım, diğer taşınmaz yapım onarım, yol bakım onarım gibi bir sürü bakım onarım var. Bunların hangisine tıklarsam tıklayayım arkadaşlar, ben Tertibi bulamıyorum. Tertip çıkmıyor. Mesela büro bakım onarım diyeyim. Bakın kritere uygun sonuç bulunamadı diyor. İşte okulla ilgili okul yazıyorum. Okul bakım onarım giderleri diyorum. Bakın yine çıkmadı. Okul diyeyim. Okul pansiyonları diyeyim. Bu tertipsiz ödemeye giriyor. Bu zaten olmaz. Burada videoyu durdurduğumda arkadaşlar bütün hemen hemen hepsini denedim. Bunlar çıkmıyor. Diğer hizmet alımları desem yine çıkmıyor. Hep uygun kriter bulunmadı. Asla olmaz dediğim bir şey. Bakın şurada avans, kredi ve akreditlerin gönderilmesi ve iadesinden doğan para farkları diyor. Bunu tıkladığımda ilginçtir ki bakın 03, 07 burada çıkıyor. Yani bana gönderilen para MYS'de bu şekilde işlenmiş. Bakanlıkla Maliye Bakanlığı arasında bir sorun, bir anlaşmazlık, iletişimsizlik olabilir. Oradan kaynaklı ben bunu tesadüfen tıkladım da buldum. Hiç akla gelmez bunun böyle buradan geleceği. Ama bana gelen para buradan gelmiş. Siz bu parayı şuradan 3.7 kaçtan gelmişse 3.5, 3.6, 3.8 olabilir. Bana 3.7'den gelmiş. Buradan bulmanız lazım. Bütün şu dur bir daha göstereyim. Tüm bunların içinden bulmanız lazım. Ben bana en uygunlarını seçtiğim halde bunu bulamadım. Tesadüfen avans kredi ve aslında burada olmaması gereken bir başlıktan buldum. Buradan çıkıyor. 3.7 yapıyorum arkadaşlar. Umarım hata olmaz. Bakın ödenecek tutar 30.713.50. 30.713.50. Deprem harcaması mı? Hayır. Şimdi arkadaşlar hizmet alımında şöyle bir şey var. Tevkifat kesmemiz lazım. Bakın aklınızda olsun. Hizmet alımı yaparken mutlaka ilgili firmaya söyleyin. Tevkifat, bakın şurada var. Tevkifata tabi işlem, tevkifata tabi işlem üzerinden hesaplanan KDV. Tevkifatlı fatura kestirin mal alımında bakın bu bölümleri göremezsiniz ama ben özellikle firmadan istedim. Bazı firmalar da bilmiyor tevkifat nedir, nasıl kesilir. Muhasebecilerine söylesinler, tevkifatlı fatura kessinler. Bu bizim işimizi çok kolaylaştıracaktır. Bakın buradan hesaplanan KDV tevkifat diyor %70. Bu %90 olur, %80 olur. Bunların oranı var. 10'a 5, 10'a 4, 10'a 7 falan. Eğer biz tevkifatlı fatura kestirmez isek bunu bizim hesaplamamız gerekiyor. Yine hesaplayabiliriz, yine yapabiliriz. Ancak işimiz uzar. Firma tevkifatlı fatura kessin bize. Biz direkt hazır olarak alalım, sistemimize girelim.
Tevkifatsız fatura nasıl tevkifatlı olarak ödenir? Onu da başka bir videomda anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi benim faturam tevkifatlı olduğu için kesintiler bölümüne geliyorum. Ekle diyorum. Kesinti türü vergi, birinci kesintim. İkincisi bakın KDV, tevkifat KDV olarak kesilir arkadaşlar. Kesinti tutarına ne gireceğiz? Faturamızı açıyoruz. Bakın. Hesaplanan KDV tevkifat. Bakın şu %70. Şurası 4056.50. 4056.50 kuruş. Bakın. Eğer bu olmasaydı, tevkifatlı fatura kestirmeseydik biz burayı direkt yazamayacaktık. Hesaplamalar yapacaktık. Ondan sonra bu tutarı bulacaktık. Şimdi faturamız tevkifatlı olduğu için direkt bunu yazabiliyoruz. İkinci kesinti ekle diyorum. Bu her zaman yaptığımız bir kesinti. Vergi, damga vergisi. Kesinti tutarını ben hesaplıyorum. Fatura tutarımız ne kadardı? 30.700 pardon 34.770 TL. 34.770 TL. KDV oranımız %20. Tekrar kontrol edelim, %20 mi? Evet, %20. Damga vergisi oranı 9.48. Kaydet diyorum. Bakın damga vergimizi de hesaplamış olduk. Bütün bu işlemleri yaptıktan sonra bakın arkadaşlar, ödenecek tutar 30.713.50 kuruş. Bakın bizim şurada 30.713.50 kuruş. Bakın arkadaşlar şurada bir hata yaptık. Ben şunu düzelteyim. Brüt tutarımız 30.713.50 değil. Ben otomatikman en alttakini yazdım. Bizim vergiler dahil brüt tutarımız 34.770 TL. 34.770 TL. Evet, şimdi oldu. Şimdi arkadaşlar bizim buradan faturamıza göre arkadaşlar 30.713.50 kuruş ödenmesi gerekiyor iken biz bundan damga vergisi kestik. Damga vergimizde Bakın burada 274.68 TL. Onun sağlamasını yapalım. 30.438.82 artı 274.68 30.713.5. Bakın bizim 30.713.5 işlemimiz doğru. Şimdi ödeme emri belgesi eklerine geçeceğiz. Arkadaşlar tevkifat olayını karıştırmayın. Bakın şurada bir brüt tutarı az önce yazarken her zaman en alttaki tutar olduğu için biz bunu yazdık. Tabii tevkifatta bu değişebiliyor. Vergiler dahil toplam tutar şurası. Bunu yazacağız. O iyi ki aklımıza geldi. Şimdi tevkifatı kestik. Damga vergisini kestik. Ödeme emri eklerine geliyorum. Dosya ekle diyorum. Daha önceden hazırlamış olduğum belgeleri buraya ekleyeceğim. Burada faturalarımız var. Piyasa araştırma tutarı, yaklaşık maliyet, muayene ve komisyon, teslim komisyonu onayı. Bakın sıra, temizlik, ihale, bunları hepsini şöyle size de göstereyim. Şurada açık var zaten arkadaşlar. Faturamız, borcu yoktur kağıdı, piyasa araştırması, yaklaşık maliyet, ihale onay belgesi, muayene kabul komisyonu. Bunları ekliyorum. TİF yok bunda, taşınıra bilgi girmediğimiz için. O da yüklenmiş. Kaydet diyorum. Ödeme emri belgesi kaydedildi. Açılan sayfada sorgula diyorum. Şuradan oluşturuldu ve harcama yetkilisi onayına gönder diyorum. Harcama yetkilisi sisteme arkadaşlar kendi şifresiyle girerek bu hizmet alımı harcamamızı onayladığında onayla ve muhasebeye gönder dediğinde muhasebeye harcamamız ulaşacaktır. Tevkifatlı fatura hizmet alımı ihalesi de bu şekilde. Herkese kolay gelsin.